Burası normal bir dünya değil mi? Bakın görüntüsü ne kadar güzel. Sakin, huzurlu, her şey olması <laughs> gerektiği gibi. Ben de buradayım. Evet evet. Bugünkü konumuz two B two T'nin çakma versiyonlarına gireceğiz. Bu arada girmeden önce, girmeden önce Meteor Client'i kurdum. Bu da bir nevi hile oluyor aslında. Şimdi two B two T en başta sıra sıra bu şekilde öyle ona benzer olan bütün sunucuları topladım. two B two T'ye girmeye çalıştığımız zaman bizi sıraya sokuyor. Diyor ki bir gün iki saat elli dört dakika boyunca sen burada bekleyeceksin diyor. Ya da işte sitelerine girip satın almamız gerekiyor üyeliklerini ki daha hızlı girebilelim falan. İnsanlar bundan sıkıldığı için sonra boşluktayız. Evet, yirmi iki saate düştü. <laughs> Yani bu beklenecek bir şey değil. Onun yerine insanlar işte altı B altı, dokuz B dokuz T, beş B beş T, sıfır B sıfır T falan <laughs> diye böyle farklı farklı sunucular şey yaptı. Ben buradan hepsine tek tek gireceğim. Bakın bu sunucular two B two T gibi mi? Evet, şu an Wither'lar başladı. Yağmur da var. Eyvah. Bakalım burası nasıl, ne durumda? Şöyle bir uzaklaştıralım. <laughs> Evet. Yukarıda farklı bir şeyler gözüküyor. Hayret, şurada bir cave var. Hatta şurada elmaslar var. <laughs> Ama tabii ki de buradaki olay elmaslar değil. Tamam, chat'i de kapattım ne olur ne olmaz diye. Bu sunucunun adı altı B altı. Ender chest'imiz falan boş. Ben girmiştim biraz şöyle bir gezindim hani ne var ne yok diye. O yüzden bu arada şeyim var. Bu arada hile burada açık, birkaç bir şeylerim falan var. Şimdi buradan kaçabilmek için bizim Nether'a gitmemiz lazım. Nether'a gidebilmek için de şöyle kaçalım. Bir ilk portaldan <laughs> girelim bakalım. Bu arada Nether normalden daha beter halde şu an. Buralara ne yapmışlar? Yukarısı full crank obsidian falan diyor. Bu arada altıya basarak ya ben kendim ayarladığım tuşla blokları da görebiliyorum. Ama şöyle yakında herhangi bir lootlanabileceğim bir blok yok. Buranın peki dışarıdan görüntüsü nasıl diyecektim ki pek de iç açıcı değil. Evet, ben göremiyorum kendimi. Evet bakın ben bu aradayım. <laughs> Buradayım. Buradayım be, buradayım. Ama uzaklaştırdığımda ı-ı, burası hiç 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 iç açıcı değil. O yüzden geldiğimiz yerden geri base'e dönelim. Eğer herhangi bir yerde bir bot falan bulabilirsek şöyle bir hileyi açalım bakalım. Tahta falan bir şey bulabilirsek. Gerçi fall damage'im yok. Rahatım o yüzden. Yani şu an tek yapabileceğim kaçmaya <laughs> çalışmak. En azından biraz daha gidebileceğimiz yollar var gibi gözüküyor. Çünkü two B two T'nin ana merkezine doğduğumuzda spawn bölgesinde işte bu şekil değil. two B two T'den sonra burası en büyük ikinci şey olarak diye geçiyor galiba. Onun yan şeyi gibi düşünebilirsiniz. Yan sunucusu mu diyeyim artık. Bir farklı hali mi diyeyim diyeceğim de. Aa, çok güzel bir kuru kafa var şurada. Güzel bir art yapılmış. Daha şöyle şuradayken diyeceğim bir güvene alalım kendimizi. Güvenceye. Şöyle bir free look atalım. Etraf gerçekten. Burada ayrı bir logo var. Şeyde bulutları da kapattığımızda daha güzel gözüküyor. Burada ayrı bir güzel bir şey yapılmış. Burası buranın üst kısmı. Daha üstte de bir şeyler denenmiş ama bırakılmış. Böyle birazcık gelişmek istiyorum ya burada. Burada netherite blokları var. Bunlar tabii ki de Hepsi bir glitchlenmiş, duplicate edilmiş şeyler. Ha, şurada bir yol buldum. Bu yoldan gidebilirim. Ne, e, end portalı buldum. Girsem mi şu an acaba ya? Gireceğim. Keşke <laughs> girmeseydim. Ne olmuş buraya ya? Şuradan çıkayım. Burayı galiba komple sularla kaplamışlar. Oo, hem de bayağı kaplamışlar. Şurada hava boşluğu var. Şuradan hava boşluğu alayım. Yani katman kayaları falan da kullanmışlar da. Buraya bir yapı tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar sanırım, anlayamadım. Bu bizi en üste itti. Tamam, iyi oldu. Evet, burası şu an en üst kısmı. Şöyle bir free cam'le gezelim. Bakalım burada neler var diyeceğim de göremiyoruz ki. Yani anarşi sunucularında ilk defa bu arada bir şeye giriyorum. End tarafına geliyorum. Çok değişik ya burada. Her yeri nasıl bu kadar rahat suyla kaplamış olabilirsiniz? Aşağıda ayrı yapılar var. Ha, burada şu var. Hep hop geri kaçalım diyeceğim. İleride birazcık daha yapı mı var? Varmış ya da. Oo, burası da bir nevi base spawn bölgesi gibi bir şey olmuş ya. Burası da hiç iyi durumda değil. Biz geri dönelim. Ha, geri döndüğümde büyük ihtimal bir tuzağa falan kat... Aa yok. Tuzakta kalmadım. Hatta şurada da ejderha yumurtası var. Herhangi bir insanla da denk gelmedim. Bir buradan girelim bakalım içeri. Ha, burada bir yol var. O zaman ben bu tarafa doğru gideceğim. Şansa bir tabela buldum şuraya. Kral Enis was here yazalım. Tarihi de atalım. Ne olur ne olmaz. on sekiz sıfır altı yirmi yirmi beş diye. Denk gelen olursa koysun burada. Evet, şu an biri denk geldi. Şöyle bir chat'e, chat'i açalım. Hi yazalım. Bakalım ne diyecek. B N S bro. İyi. Dur bakalım. Ha, birazcık yemek verdi. Aa, teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. İyi dur, şu an şanslıyız. İyi birine denk geldik. Herhangi bir şey yazmadı. Gidiyorum ben. Benimle beraber gelecek galiba. Evet. İyi, yeni bir arkadaş edinmiş olduk. <laughs> İyi, bize bedavadan şu an elma da falan da verdi. Böyle bir herhangi bir kit bulabilirsem, bir şey bulabilirsem alacağım ama. Aa, içeriye çağırıyor beni. Girelim. Aa, güzel. Şu an farklı bir yere geldik. Burası bir base'miş ama dağılmış galiba. Nere, buradan içeriye mi? Şu an bir yerlere gidiyoruz. Bir şeyler oluyor ama anlayamadım. Aa, düz dünyaya çıktık. Aa, karşıdaki yapıya bak. Oha. Etrafta hala evet canlılar spawn oluyor en azından burada. Aa, çok güzel bir yapı yapmışlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, piramit yapmışlar. Ben bunun iki yüze iki yüzünü kendi bir şeyimde yapma-, yapmayı düşünüyorum. Şeyler bırakmışlar. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş, yirmi dörtten var. Aynen yirmi dörtte var bilmem ne bilmem ne buralar diye. Burası bu arada Exploring the Highway falan diyorlar. yüz yirmi bir bir bin blok uzak-, uzaklıktayız. Şu an eksi bilmem kaç bine, eksi bir milyon üç yüz binde falanız. Aa, şurayı şöyle bir göstereyim size de.
Evet, beni öldürdü. Gösterecektim ne güzel, beni öldürdü. Evet, şu an tekrardan <laughs> tepeye denk geldik. <laughs> Neyse ama en azından birkaç bir şey keşfetmiş olduk. Güzeldi. Yani bu sunucu okeydi. Sunucu işte altı B altı T falan. Oradan bakarsınız. Hadi bakalım diğer sunucuya geçelim. Bu sunucunun adı, bu da dokuz B dokuz T olan. <laughs> Hilesini kapatayım diyeceğim. Burada bug'lıyız, bir kill çekelim. Buranın chat'i birazcık kötüydü de ben niye bug'a girdim? Bakayım altımdakini kırayım. Allah Allah, yürürken sıkıntı yaşıyor. Niye? Allah Allah, şu an bir bug'daymış gibi gözüküyor. Şurayı göstermeye çalışsam. Oo. Burası direkt böyle yuvarlak şeklinde gibi gözüküyor bize. Aslında değil tabii. İçeriye doğru sadece lav şeyleri yapılmış belli yani. Şey gördüm de gidemiyorum ama kıpraşamıyorum ben şu an. Hiçbir şekilde kıpırdayamıyorum. Sadece zıplayarak hareket edebiliyorum. Tam no fall açtığım için şu an aşağı bir şekilde düşeceğiz. Yavaş yavaş da olsa ben buradan kurtulmayı düşünüyorum. Oha! Burası çok daha kötüymüş. Burası çok daha kötü. Şu an olduğum yer. Böyle biraz uzaklaştırayım. Şu an buradan aşağısı void zaten. Aşağıda bir şey yok. Şöyle küçücük sadece burası var. Buradan kurtulabilmem için herhangi bir portal tarzı bir şey de yok. Peki hareket edebiliyor muyum? Öldük zaten. Cık, yok, burası gerçekten sıkıntılı benim için. Bilmiyorum şu an neden böyle yapıyor. Buranın bu base kısmı daha beter ya. Spawn kısmı çok kötü. Yani sadece saçma bir şekilde zıplayarak hareket edebiliyorum. Ha, bunun sebebini bilmiyorum. O kadar fazla bir bilgim yok. Acaba hani buradaki insanların yaptığı bilerek bir buglama şekli falan mı? Haydi bakalım, aşağı düştük, yok. Burası ı-ı, güzel değil. Diğerine geçiyorum. Bu da beş B beş D olan, evet. Burasını biliyorum. Hatta ben burada birazcık lootlandım bu arada. Hatta ilk adamımızı öldürelim. Evet. İlk insanımızı öldürdük. Ben burada Elytra Fly'da kullanabiliyorum. Yani şu an şu şekil gezebiliyorum. Buranın olayı, aa bak burada böyle spawn kill'ler de atabiliriz. Bu arada elimde altmış dört tane var bu bıçak şeyden. Bu sunucuda ben bu arada diyeceksin ki hani bunları nasıl yaptım falan filan. Ender chest'imde de şöyle elimde totem varken göstereyim. Açamıyoruz mu? Aferin. Neyse bir aşağı inersek açarız. Bu arada açtığımızda şöyle bakın, farklı farklı bir sürü blokların olduğunu görebilirsiniz. Mesela burada bak bir beş shulker var bir tane. Bunun yanında da bir shulker var. Ama açılmıyor şu an. Hepsi shulker bunların. O portal nerede? Portaldan girelim. Yani burası da Nether kısmı. Burada peki bloklar var mı? Evet bakın burada da bir sürü şeyler var. Şöyle bakalım. Farklı bir shulker. Boş çıktı şansımıza. Böyle bir highway tarzı bir yol varsa burada diyeceğim, bir aşağıda var gibi gözüküyor. Ha bak burada da bir shulker var. Ha bakın mesela içerisi full.
Yani böyle totemleri alabiliriz. Eksiğimiz var mı? Var. Alalım şöyle hepsi üçünü de. Bir de bug'lı hepsi gördüğünüz gibi şöyle bir değişik. Tamam, itemler şu an full. Bunları atmak da ayrı bir dert, toplamak da ayrı bir dert ama bu şekil böyle bulabiliyorsunuz. Ben de burada öyle lootlanmıştım. Hemen şöyle bakalım. Şu maviler dolu olabiliyor genelde. İnsanlar çünkü çok fazla şey yaptığı için. Hadi bakalım uçabileceğiz mi? Uçabiliyoruz. Yok, gidemeyeceğiz oradan. Orada her yere yol yapmışlar yani. Ama tabii yollar tek bir şey üzerinden değil. Burada bir yol daha var. Diamond bloklar falan var. Burada da aynı şekil şeylerden var. Gerçi altın elmamız var, yanmayız. İşte buradan girelim bakalım. Aa, evet, normal bir yere geldik burada da. Burası da full. Şu şeyi alalım. Sirius'muş. Burada Çince bir şey. Farklı burada ekstra yatak var. Adamlar aslında full yapıyorlar yani. Şunu da alalım, ne olur ne olmaz. Burası bu arada şöyle bir şey yapalım. Tek chunk açmış gerçi karakter şu an. Bir base'teki gibi değil. Ama yani burada ağaçlar var. Burası daha normal. Biraz daha yine evet build'ler var. Ufak ufak gözükebiliyor. Daha burada bir şey varmış. Herhangi böyle bir loot'u var mı buranın? Bakın aşağıda bir tane loot gözüküyor mesela. Ha, spawner chest'i mesela bu. Burada aslında oyun normal ya. Diğer sunuculardaki gibi, o az önce gördüğümüz olaylardaki gibi değil de daha böyle en azından az insan oynuyor şu an. Burada kaç kişi var? on beş kişi var. E bu on beş kişi de yani burada ayrı bir portal yapılmış. Burada böyle bir şeyler den-, denin-, denenmiş. Konuşamıyorum da. Buzdan sanırım yollar yapılmaya çalışmış galiba burada. Chunkları da açayım birazcık ben. Burada öyle bir şey de yol denenmiş gibi sanırım. Zümrüt blokları var, şeyler var. Altta yine chest var ama normal chest onlar. Dungeon'lar oluyor bu arada onlar. altı B altı T olan yani işte six B six T falan hesabı. Yani two B two T'nin bir altı gibi düşünebilirsiniz. Burada bir şeyler duplication tarzı bir şeyler denenmiş olabilir burada. E, o sunucuda oynamak evet daha zor. Yani mesela bize evet yemek falan verdi, şey yaptı mesela o kişi ama tam böyle güzel yeri gösterecekken bir anda patlattı doğal olarak bizi. Hem üstte hem altta burada bu arada şey var. Yollar burada da denenmiş. Şimdi bunu yapabilmek kolay yani elimde bu şekil böyle farklı farklı. Aa, bak burada bir tane daha aslında shulker bırakılmış. İçi boş. Hayret. Yani ufak bir hile açarak aslında insanlar onu kullanıyor. Benim şu an kullandığım gibi. Bu tarz sunucularda normal oynayabilirim. Video gelecek yorumlara bağlı olarak. Ha, burası full obsidian mesela. Al. Bunları alıp şey de yapabilirim. Bak burada da var. Alıp şöyle blok seçelim. Buraya bir obsidian diyelim mesela. Obsidian'i seçtik ya. Bunun bind'ını da nokta koyacağım. Şimdi mesela F beşe basıp noktaya bastığımda, ha, gerçi yanlış bloğu koydum ki dur. Bunun aktifliğini Ü ile yapalım mesela. Ü'ye bastığımızda şöyle elimdeyken Bu şekil istediğim gibi koyabiliyorum. Ama tabii yani öyle çok da önemli bir şey değil. Yani insanlar bu yolları aslında bir yandan o şekil yapıyorlar. Bunları sizin yerinize yapan zaten şeyler var. Aa, uçamıyorum. Burada yine bir ton şalkı var. Bunlar da obsidyen olabilir. Dur şu şeyi kapatalım. Ha. Firework'lar var. Hatta bak bazıları şeyli, izli. Mesela atalım. Şu şekil patlayanlardan güzelmiş. Bunu da görebiliyorsunuz. Bir tane daha var. Hatta o ondan da uzun. Burada neler var? Burada da aynısından var. Şöyle koyduk mu? Bir sürü patlıyor. Burada neler var? Burada da aynısından var. Bu arada gezerek de bile böyle bu sunucuda lootlar bulabiliyorsunuz aslında. Bakın. Burası full firework. Burada birileri böyle bir şeyler denemeye çalışmışlar ama şurada bir shulker'lar var. Ya bu shulker'ları verme ayağına insanları kandırıp da kesebiliriz de. Şu yolu bilerek takip etmek istiyorum. Acaba diyorum hani böyle bir yapı veya işte bir ev mev bir şey çıkar mı diye de. Burada bir sürü şeyler var. Kule yapabilmek için falan. Böyle bir sürü yataklar, hız potionları, işte yine şeyler falan var. Bu arada benim de ekstra burada da lootlarım var yine. Ne olur ne olmaz diye aldım. Burada aşağıda biz hiç girmeden şöyle bir free cam'le bakalım diyeceğim. Ha, normal dungeon şeyiymiş. Kandırma olmasın olsun diye bu şekil yapmışlar. Yani aslında bayağı hala şu an mesela kaç bin bloktayız? Aslında çok uzaklarda da değiliz yani. Eksi elli üçlerde falanız. Eksi elli üç, seksen, eksi dört binlerde falanız. Yani hala insanlar var. Daha doğrusu insanlardan kalma yapılar var. Buraya redstone'larla bir şeyler denenmiş. Sağ sol patlatılmış. Burada da bir değişik bir şey var. Bu chest'te ne var bakalım? Bir şey yok. Şu canımızı bir yenileyelim. Yani bu sunucu da bu şekil. <laughs> Burada büyük bir yer yapmışlar. Yani burada birazcık daha lootlanmak kolay bence. Yani siz de gördünüz zaten hani direkt tak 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 şey yaptım. Oo, burada büyük bir yapı var. Burada elmas blokları kullanılmış. Burada bir şey yapılmaya çalışmış gibi ama çok da olmamış. Şu aşağıda bir sürü shulker görüyorum. Burada da var. Bakalım şöyle. İçleri full. Yani baya baya full, hatta adamlar olduğu gibi bırakmışlar her şeyi. Yani sadece şunları toplayıp en basitinden satsam bile okey yani. Yani burası da böyleydi. Şöyle bir uzaktan göstermeye kalkarsam da ya çok fazla yüklemiyor burası gerçi. Gereği yok. Diğer sunucuya geçelim. Evet, bu sunucu da diğeri gibi ama adı sıfır B sıfır D. Yine bahsettiğim lootlanma olayını burada da deneyebiliriz. Burada da böyle shulker'lar var sanırım. Böyle. Ya normal chest'miş o. Bunlar bug'a sokacak chest'lerden. Bu sunucuda kaç kişi oynuyor? Bu arada bu sunucuda da yirmi altı online var. Bu pingim de az burada. yirmi ping alıyorum. Chat'i bilerek açmıyorum ki yani olası bir ırkçı bir kelime bir şey olduğunda sıkıntı olmasın diye. Çünkü bu tarz şeyler bize göre değil, hoş şeyler de değil. Sunucudan nasıl kurtulabiliriz şimdi? Böyle bir herhangi bir kaçabileceğimiz bir şey bulursam diyeceğim. Şöyle gidelim bakalım.
Oo, oo, burası bayağı sıkıntılı. Burada farklı bir yerden çıkmayı deneyeceğim. Altta bir isim var. Şöyle bakalım. Oo, adam tehlikeli, evet. Burada kazıyor bir şeyler. Biz hiç oralı olmayalım. Hiç rahatsızlık vermeden kaçalım. Kaçtık, Wither'ların içine kaçtık. Orada ekranda blur falan görürseniz yapabilecek bir şey yok. Aa dur, bir sürü toprak var, elimize alalım. Şu an bu olduğumuz yer ne durumda diyecektim. Biz neredeyiz? Hiçbir fikrim yok. Böyle buranın kaosu ayrı bir şey. Buradan çıkabilmek de ayrı bir şey. Az önceki gibi bir elitram olsa en azından kaçabilirim de. Burada bu arada no fall çalışmıyor. Yani zombi geliyor beni buluyor Allah aşkına. Blokları bulmam iyi oldu. Ben her gördüğüm her şeye sağ tıkladığım için en azından bir blok falan bulabiliyorum. Chest var mı? Çok yukarılarda chestler var. Shulker tarzı bir önceki video, şeydeki gibi, sunucudaki gibi değil. Ama yani oralarda oynayacağınızda buralarda da oynayabilirsiniz. Ama işte çok oynanacak sunucular da değil gibi ya. Hani illa bir arkadaş falan lazım. Yani ben buradan daha aşağı gidersem işler sıkıntıya gider. Sulardan yukarıya çıkmayı denesem o da olmayacak. Altta Wither geziniyor zaten. <laughs> Yani yukarısı da ayrı bir dert, aşağısı da ayrı bir dert. Biz nereye düştük ya? Şeyi düşünüyorum. Acaba diyorum böyle şey mi yapsam? Kaç kişi toplanıp bu be- mi- şeyleri düzeltmeye mi çalışsak? Spawn noktalarını falan diyeceğim de burayı da nasıl düzelteceksin? Anca bütün blokları patlatmak gerekiyor. Obsidyenleri tek tek elle kazmak gerekiyor. Ya burada sünger ne alaka ya? Hani anca öyle şu an bir şeyler yapılabilir gibi düşüneceğim. Yok ya. Mümkün değil. Ama base, bu mid e, spawn noktalarını çok fazla kullanılmıyor. Spawn noktasına bir tane küçük bir ev yapabilirim. Hatta burada az insan var. Şöyle bir en yukarıya çıkayım. Böyle bir kuytu köşe bir yere bir tane ev yapayım. En üst kısmına ne olmuş buranın? Her gördüğümde daha farklı şeyler çıkıyor karşıma. Sadece şu moblar olmasa daha iyi olacak gibi. Ben buraya bir yere ev yaparım gibi hissediyorum kendimi şu an. Şurada bir shulker var sanırım. Bakacağım ona, bul al- alabilirsem onu güzel olur diyeceğim de onu nereden alacağız ki? O da chest mi belli değil ki. Normal chestmiş o ya. İnsan sandım şunları. Bu arada şu ana kadarki bulduğum en büyük yapı bu olabilir. Nereye ev yapalım biliyor musunuz? Ben oradan yukarıya çıkmış gibi yapayım. Şurada sıralı sandıklar var. Hmm. Ama ben buraya ev yapabilirim. Şimdi şurası zemin olsun, tamam mı? Şöyle kapatalım. Heh. Şöyle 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 çıkalım.
Buradan böyle şey kamp eviymiş gibi yapacağım. Tamam, şu kısmı da zemin yapalım şöyle. Şöyle yapalım. Dışarıdan şöyle birleştirelim bir de burayı. Tamam, burası girişi olacak. Heh. Bura giriş. Burayı da bir üstten kapat. Küçük kulübemizi yaptık. Şöyle de şöyle kapatalım. Evet evet, burası tam bir saklanmalık alan. Bu kadar yapının içinde bu kadar yapınca şöyle gözüküyoruz. Buradayız. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Küçük evimizi de yaptık. Dışarıdan da o aşağı kısımlar bayağı farklı. Üst kısım zaten komple kaplanmış. Hatta böyle bir map art tarzı mı denenmiş diyeceğim de onu düşündüm. Yok sanırım. Şuraya ev gibi bir şey diyeceğim. Aa, şurada yukarıda bir şey var. Burada evimizi de yapmış olduk. Ama çok canavar var. Bu blok yoktu bunlar. Ne ara geldi buraya? Neyse, buraya da evimizi yaptık. Evin koordinatı da <laughs> yirmi altı Y'si üç bin şey üç yüz sekiz bin eksi yetmiş beş. Bulan gelsin. Bana ne? Çok fazla gereksiz mob var. Şuradan da bir son bir Nether'a bakalım tekrar. Yani şurayı açtığımızda yani bunların hepsi boş chest sanırım. Böyle bir shulker tarzı bir önceki videodaki gibi yok. Böyle kapattığımızda da zaten burası bir kaos. Bir sürü bak ender yumurtası, şey ejderhasının yumurtası var falan. Üst kısım ne durumda? Oo, üst kısımda da devam ediyorlar bu arada. Hiç şey yapmıyorlar yani. Baya baya yukarıya kadar çıkıyor. Sanırım buradan da yollar devam ediyor. Bakayım. Ya varmış yollar da. Ha, burada yazılar var. iki bin yirmide Javes are taking over diyor. Ele geçirmiş. M V üç Cupid buradaymış. Cupid on top demiş. Levite School demiş. Her what main owl Zephyr dört bir şeyler bir şeyler demişler Almanca. Yani burası da böyle. Altta bu adam hala burada kazıyor. Biz ona gidip toprak atalım. <laughs> Neyse, diğer sunucuya geçelim. Sıradaki sunucu adı Old Frog'tu. Bunda da yirmi kişi var. Ha, az insan var yine. Şeyi tarayalım diyeceğim. Yine klasik alışkın olduğumuz o görüntü. Ama buradan sanki kaçamayacak gibiyim yine. Bir tane chest gözüküyor sadece. O da çok uzakta. Bir insan burada ne yap? Ay, gidiyorduk aşağıya. Ne yapar diyeceğim de neler yapmamışlar ki. Ama yünden şey yapmışlar. Yol. Ya bug oluyor, geriye atıyor beni sürekli. Buraya full kar yağmış. Şöyle girelim bakalım ne olacak. Oo, burası sıra sıra bir sürü portallar. Ortadan gireyim bakayım ne olacak. En kötü geri geliriz. Ben sadece oradaki şeylere gir çık yapacağım ya. Güzel bir yer buluruz belki. Şöyle baştan girelim bakalım. E yine aynı yere bağladı beni. Yine oranın bir üst kısmına geldik ama burada en azından ağaç falan var. Hih! Bilir. Aşağısı çok kalabalık. Bot falan bu yapabilirsem kendime. Şimdi ağaç kalmamış ki, yamyamlar. Aa, var. Bot yapalım. Tamam. Bakalım işe yarayacak mı botla uçmak. Bot fly'ı açtık diyeceğim.
Galiba işe yaramıyor burada. Bütün umutlarım gitti. Yani ölmeden ilerleyebilirsem. Bu arada az olmasına rağmen buradaki insanlar gerçekten bayağı şey yapmışlar. Burada üç tane Wither takılıyor. Buraya bir roket tarzı bir şey yapmaya çalışıyorum. La beni bırak, sıkıştım. Böyle en tepeye çıkmaya çalışıyorum. Ha, burası ekilmiş biraz. Hatta şurada bir tabela var. iki bin yirmi dört dokuzunda buradaymış. Epic Duel Shorts diye. Burada bir savaş dönmüş galiba. Ya az olmasına rağmen yine bir geçmişe sahip sunucular bunlar. Yani en üste çıktığımda da şöyle bakalım. Değişik değişik bakın böyle büyük bir yer yapmışlar. Onları da sonra kapatmaya falan çalışmışlar sanırım. Burada da yazı yazıyor. Pet falan var. İsimleri yazmışlar, kendi isimlerini. Yani gene güzel yapılar buldum aslında. Hoşuma gitti buralar. Yani buradan da ama öldük ki. <laughs> Bug'a girdik, öldük. Yine yine çok değişik bir yerde doğduk. Son bir tane sunucumuz kaldı. Oraya da bakalım. Bakalım orada neler var. Buranın adı da endcrystal nokta m falan diye o tarz bir şey. Şöyle uzaktan baktığımızda yine bir şeyler bir şeyler bir şeyler denenmiş. Şurada bir portal var. Hani alt taraf yine chest falan o tarz şeyler var. Tabi bu hizada da şu karşıda var sanırım. İlk oraya gideceğim. Şuna bir bakacağım çünkü. Orada, ha, oraya gideyim hatta direkt orada da portallar var. Oradan girerim. Hem en azından birazcık da lootum olursa daha iyi gezerim. Burada da bu arada zaten üç kişi var şu an. Yavaş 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 çöken sunucular aslında bir yandan da ama yine hala ayakta durmaları, bir geçmişe sahip olmaları güzel bir şey. Yani bunları yapan insanlar, buraya emek harcamış insanlar. Ben bütün chestlere baktım ama hiçbir şey yoktu. Yani şöyle alt kısımlar falan bayağı tehlikeli. Eğer isterseniz hileli veya hilesiz artık yorumlarda belirtin. Bu altı B altı T olan iki B iki'den sonra gelen sunucu. Şu an hatta en kalabalık anarşi sunucusu orası olabilir. Bu ilk başta bizi bir yere götürüp sonra öldüren bir adam <laughs> vardı, oranın sunucusu diyorum. Nereye geldik? Neresi burası? Buradan geri dönelim. Yukarıdan farklı bir yere gireriz. Diyecektim giremeyiz. Bizi alt kısma bağladı. Tüh. Domuz mu? <laughs> Domuz var burada. Ya buralar. Ya buralarda hayatta kalma çekebilirim. İşte böyle bir gidip büyük bir base yapabilirim. Bir şeyler yapabilirim. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Veya farklı bir öneriniz varsa işte base bulup base patlatma olabilir. Bu şu an elimizde kitler vardı bir sunucuda. Orada kit arayan insanlar oluyor. Onların yanına gidip falan böyle koordinatlarından işte onları öldürebiliriz. Ya bir nevi zorbalık yapabiliriz aslında. <laughs> Bir tane sunucuda o imkan var. Buralarda yani gerçekten parkur ya. Hani böyle farklı bir şey arıyorum diyeceğim de yani hiçbir mantık yok. Zaten her yer ana baba günü. Ben buradan aşağı düşsem ölür müyüm? Bakalım. Fall damage'im yok. Ölmüyorum. En kötü kill çekeriz. Ama kapamışlar zaten oraya. Gelemezsin diyor adamlar. Böyle belki gideriz diye düşünüyorum da.
Aa, burası tuzaktı. <laughs> Şuraya hemen bir kill yazalım. Ya yine yukarıda doğduk. Bunun orta kısmını yok etmişler. Ben hatta oranın bir üstü, bunun daha üstü aşağısı var mı? Artık kafam şu an karıştı ya. <laughs> Mesela zaten fall damage'imiz yok. Öyle inelim. Mesela bak bu sunucuda fall damage çalışmıyor. Yine moblar aynı şekilde devam. Nether'a geçelim bakalım. Bir şeyi fark ettim ama daha az kişinin olduğu sunucularda Nether bir tık daha düzgün. Hani yolları daha geniş, daha sakin. Baksana yerin altı şu an şey dolu. Kimi insanlar çünkü yollarını end chest'le yapıyor. O yüzden yerler end chest'leri dolu böyle. Ender chest'ler sürekli daha zor kırılıyor diye biliyorum. Yani en azından bir patlatılmıyor da şöyle <laughs> kendimizi öldürdük. <laughs> Neyse, buraya kadar izlediğiniz, <laughs> izlediyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Herhangi bir şekilde belirtin, oradan bana takılırız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.